Hepinize tekrardan merhabalar ederim. Bu videomda sizlere komik anları derledim. Ee, umarım hoşunuza gider. Şimdi diyeceksiniz ki komik montaj ne, komik anlar ne? Komik montaj bizim seslerimizin olmadığı, sadece ee, benim fazladan ses eklediğim ve karelerden aldığım, oyun içinden bir yerlerden aldığım e, yerler oluyor arkadaşlar. E, komik anlar ise bizim oynarken e, yaşadığımız komik yerleri aldım. Yani bizim sesimiz var. Ayrıyetten fazla ses ekledim. E, komik şöyle söyleyeyim. Anlarsınız zaten. Önceki komik montajlara bakın. Bir de şimdiki komik anlara bakın, anlarsınız zaten arkadaşlar. Neyse çok uzatmayacağım. Kanala abone olup videoya like atarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atıp yorumlara da gelsin yazın. Ona göre devam ettireyim. Ya da komik montaj devam edeyim. Ee, siz karar verin arkadaşlar. Neyse uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Lan. Dün rüyamda YouTube'a video atıyordum ama facecam'le atıyordum videoyu. Yüzümü açık çekiyordum yani.
Vay. Başka nereye açık çekeceğim?
Lan. <laughs>
<laughs> Lan mumya sesim geldi mi? Ben de Spiderman.
Biz geri kaçmayız aslanım.
<laughs> Fake attı, kaçarlar sizi. Can ver. Vançan'ın oğlu.
Aga bende bir şey yok.
Şey yok diye herkes götünü al biraz doğru. Ölüyorum. Allah'ım bir mermi yesem domalacağım.
<laughs> Vur lan hadi.
Aaaa! Aaaa! Kahvenin oğlu! Al her şeyinden mermi bitti ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Aga ben şu anda metro yiyorum. Hmm.
O zaman şunu derim. Ağlıyorum her gece. Oo kankam uçak, uçak yarıldı, herkes buraya atlıyor. Oğlum o o o nerede o bir dakika abi, loading bir dakika.
<laughs>
Orası neyse abi iki yüz kişi atla daha oraya. Arkadaşlar oyunda altmış kişi var. Nasıl iki kişi yani matematik hocam.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Portere gidelim, şuraya gidelim lan kardeş lan. Lan kardeş lan.
Nereye lan? Kim? Ha, patlayacak. Aa!
Ne oluyor oğlum, ben de baktırayım. Ben de bir şey var sanıyorum.
Adam lan içeride la.
Dur dur. Dur bir ses kasayım.
Motor geldi motor. Kim? Lan lan bomba attılar, gitme.
Onunu! Arka geldi son iki.
Ha.
Enemy.
Nereye kaçayım he?
Enemy down.
Gel buraya gel. Gel buraya. Gel lan buraya. Gel buraya kız.
Açtım.
Kaçmadı.
Epey ses gelmiyor.
Kankam yalnız o benim ha.
Öyle.
Lan o benim bak.
Öyle kardeş.
Lan hangini Sinem yavşadı lan?
Yazın.
Sinem bebeğim bekle beni. Silah lazım. Silah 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 silah. Enemy. Aferin Emin, ne güzel dom aldın öyle.
Bomba gel, tut beni.
Bomba geldi kahvenin öyle.
Geliyor buradan. Daha görmedim ben.
Kör amına koy.
<laughs>
Dur dur. Gel lan buraya.
Adam geldi. Lan beni niye bitiriyorsun gelip gidik ya?
Kim dışarı attı beni.
Oha!
Ben o Allah'ım var git taksim bitirmem noyu kahpe. Çekil Emre, çekil aşkım çekil. Çekil adam içeride lan, öte çık. Lan götün kaldır bit içeri gir.
Lan tut beni lan.
Lan adam gözünü vurdu.
Geldi. Geldi geldi buradan geldi buradan geldi buradan geldi.
Karşıda karşıda geç şuraya, karşıda adam.
Helal lan, tut beni.
Al kanalı. Gitme. Kaçma buraya gel, çekil önümden.
Yukarı kaçtı.
Çekil tutmam beni. Gel gel bakalım, tamam at.
Oo. Hadi lan tava versus tava.
Tamam at bana.
Tava versus tava hadi.
Ha gel hadi, ne oldu?
<laughs>
<laughs> Adam var.
Araba geldi, araba geldi. Abi bunları tava atar mıyız lan biz?
Kaç kişiler?
Kör edim mi lan bunları?
Kaç kişiler?
Mustafa kör edim ben bunu.
Kaç kişiler?
Tek kişi geldi. Tamam var abi, kör ettim.
Hadi. Ye onu, ye onu.
Kör ediyorum Mustafa.
Dur olacak gördüm.
Aldı. Arabaya bindi lan, kör oldum, ben de kör oldum. Aa! Aa! Aa!
beş kill, dört kill daha kaç kill? on beş kill.
Senin kafanı sikeyim.
beş kill, dört kill daha on beş kill mi? Bot bot.
Gel gel gel. Bot değil, bot değil gerçek.
Gerçek adamlar. O bot yedi Mustafa.
Abo.
Bok yoluna gelecek şimdi Mustafa.
Abo gelme sen. Sen gelme, sakın gelme sen. Ben öldüm, sen gelme. Madem öleceğiz kabire.
Ananın arka geldi.
Bum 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 bum.
Hepimiz kardeşiz, bu küslük ne diye?
Al beni lan.
Aaaa!
Aga gel yanıma. Aha bok yoluna gidiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Aaaa!
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Siz de lobiye hoş geldiniz. <laughs>
Bizden kaçabileceğini mi sanıyorsun? Bu adam bizi alır dayı kaç. Lan.
Aga hazır mısın?
Diplerine durma, yelem yok. Ez lan şunları.
Dönüp gelip. Oha bir takımlar.
Dört kişi mi? <laughs> Çek sağa çek sağa.
Eee?
Öldüreceksin bizi. Bak öldüreceksin bizi çocuk. S on iki artı var.
S on iki geldi. Geliyor adam üstümüze.
Gelsin bırak gelsin. Kilini çalın da ben onun bir. Onun bir kilini çalın bekle. Ecelin geliyor bekle. Pembeli gel gel gel. Evet düz gel.
Mustafa yanıma gel, düşeceğim şimdi.
Ben de düşeceğim.
Bayılttım abi.
Ben bayıldım. Bitir bitir bitir. Vurma hayır hayır hayır.
Aga ne yapayım, yapacak bir şeyimiz yok.
Aga hainlik yaptın şu anda, kendine gel.
Adam yerde yatıyor. Kar doksan sekizi var, A V M var. Abi sisle smoke yap, bir şey yap. Gel gel ben tut, bunlar mal kör.
Sakin ol lan. Yanımda sakin.
Oha araba geliyor. Ben buradan bir karsam anam avradım olsun, hepinizi vuracağım. Ne?
Ben buradan bir karsam anam avradım olsun hepinizi vuracağım.
Yetişemezler. Abi ben arkaya kaçıyorum azıcık.
Kaç kaç kaç.
Şuraya gel Mustafa, şöyle gel, şöyle gel.
Soldan bir geldi.
Ya ananı avradını ya. Oğlum iki tarafından sarıldı Mustafa. Öldük. Al lan onu. Hah hah hah. Ne diyorsun? <laughs> Evet arkadaşlar, e, söylediğim gibi komik anlar bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. E, değişiklik olsun dedim. Yeni bir seri çıkartmak istedim. Bu çok istenirse ben bunun devamını getireceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, çok uzatmaya gerek yok. Kanala abone olup videoya like atarsanız, güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.